Kardeş bu arabaya tabut sığar mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adam, adam.
Özlem Amaç için o güzel yüzünü, güzel, o gülen yüzünü hiç solmasın iyi yayınlar abim. Sağ ol tatlım, hoş geldin.
Bunu Sure biliyor musun sen?
Ne hocam?
Sure Ayetel Kürsi'yi falan biliyor musun?
Biliyorum hocam da. Nereye götüreceğiz bunu?
Bunu buraya attılar, beni de attılar. Sarığım marığım bak ne hale geldi.
Hocam götürelim götürmesine de sığmaz ki arabaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah de bakalım bir okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul fallahu Allah semet lem yelit ve lem yulad.
Ananı
Lem yekun lehu küfüven ehad. Allahu Ekber. Ananı satayım. Tamam tamam araba araba kaldı.
Adam,
Kardeş dur dur.
Adam koşarken nereye tutacak?
Kardeşim.
<laughs> Mavi işeyerek
Korkmuyor musun?
Bırak cinleri şeytanları bok etmişsin sen ya.
kaçıyor.
Bir gidişine.
Rahat bak. Bismillahsız gezme.
Gece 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 sen ne işin var burada ya?
Bismillahsız gezme bizim bize. Destursuzluk yere basma. Bismillahsız yere basma. Destursuz yere basma. Destursuz. Basma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Git tut. Git tut. Tamam. Şaka yapıyoruz abi gel. Abi şaka yapıyoruz gel abi. Bismillah deyin. Bismillah. Atmışlar, ben ben akşam namazını kıldım çıktım. Ben bunu burada gördüm. Ben bir şey bilmiyorum.
Gömeceğiniz mi?
Yok ben bilmiyorum. Ben tam ben akşam namazını kıldım buradan geçiyordum. Burada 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 yatıyor burada.
Cenaze mi var içinde?
Yat biri de yatıyor içinde.
Allah Allah.
Bismillah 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 bismillah.
Allah!
R P. R P. Aynen kanki. Aynen. Sen aynen. Geleceksin. Burada tabutun içinden adam çıkacak. Ellerini açacaksın. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillah ya be. Sana bir şey söyleyeyim mi? Lan sen deli misin ya? Nasıl değil oğlum?
Bismillah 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 bismillah.
Şuna iyi bakın. Aynen aynen bunlar böyle gelecek, sen orada eyüzü billah hadi lan oradan amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam!
Tamam.
Hocam bunlar ne hocam?
Oo! Ağır R P. Bak ultra R P. Narsizm yanımdaki olan kişi de sana bayılıyor abi, iyi ki varsın. Sağ ol kardeşim benim, sen de iyi ki varsın.
Geldi hoca bunlar ne? Çok ağır R P hem de yani.
Bunlar ne hocam? Hocam!
Tamam tamam tamam.
Hocam bunlar ne hocam?
Adam, adam.
Tamam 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 beyler tamam beyler tamam.
Hocam! Hocam ne oluyor hocam?
Beyler çıkarın şapkayı çıkarın abi abi.
Hocam!
Şaka yap.
Hocam!
Tersten okuya okuya kaçarsın ya, net R P ya. E, bir de bir şey tepkisi çok ilginç yani. Geliyor abi. Hoca bunlar ne hoca? Hoca bunlar ya ne hocası ne Allah ne kitabı o saatten sonra sen deli misin ya? Ya ilk yapacağın iş kaçmak abi.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam! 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 Hocam!
Euzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerri vesvesil. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne ya?
Abi kaçmaktan başka hiçbir şey düşünemezsin ya. Ağır R P yani.
Yani harbi unutur o anda insanın yani.
Abi insanın aklına Allah kitap gelir mi o an ya korkudan? Manyak mısın sen? Gideceksin hocanın yanına hoca hoca falan. Ya ben ya bayılırım. Bayılmazsam da uzarım yani chat. Çok
Ben, ben direkt koşarım.